Merhaba arkadaşlar, Dedektif Mert Kıçbaş Götbaş nasıl bir isim koyduğumu unuttum şu an. İlk bölümünün iddia bölümünü çekiyorum. Şimdi ilk videoda söylemiştim. Bir konudan bahsettikten sonra o konu hakkındaki yorumları ve iddiaları deneyecektim. Şimdi telefondan yorumları açıyorum. Oradan bakarak hepsini cevaplamaya çalışacağım. İlk önce Emre Yiğit demiş ki: ya UFO diye bir şey yok, iddia eden sivri zekalılar sadece. Hayır. Benim ilk videomu izlediysen göreceksin. Ayrıca izlemediysen yani yorum yapmaya hakkın yok. Buna hakkın burası mıydı lan o? Şimdi oradaki UFO kafedeki şeyle ilgili, harita ile ilgili birçok iddia var. İşte o noktalı yerlerin UFO çıkan yerler olduğu falan filanmış. Daha önceden denemiştim. Oradaki bir noktada bile hiçbir belirti yok UFO'lar hakkında. Ama yine videoda da denemek istiyorum. Şöyle bir ben açayım yani.
If the police can't stop
İkinci partı çekmemiş. Arena 51'e sızmak için.
must be on the dust.
Arena ne? Al. Arkadaşım yapmayın. Durun lan, ben nasıl ineceğim buradan? Hop. Ölmezsem iyi, ölmedim. Ulan ben yanlış yerde indim. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam oraya sızabilmek için şey gerek. Ulan motorun ismini unuttum ama başka bir motorla oluyor mu hiçbir fikrim yok. Şununla bir deneriz. Önüme neydi lan şu motorun adı? Abi motorcu motoru işte. Abi Türkçe yamadaki ismi ana yol. Bir tek onu hatırlıyorum. O motorla birazdan göstereceğim yerden sızabilirsiniz. Ama hani patch farkı vardır bilmem ne falan, onları bilemem. Ben böyle giriyorum. Bir de ben neydi? Bu şey San Andreas'ın çoğu zamanımı bu oyun hakkında MTA'da geçirdiğim için hiç oraya sızma problemi olmuyordu. Çünkü zaten kapı açık oluyor. O yüzden pek iyi değilim oraya girmek konusunda. Ayrıca oraya girmeyi niye istiyorsunuz ki? İçinde bir bok yok. Yani bir çıkık bir harita var, radar var, askeri bölge işte klasik. Hadi bakalım. Hemen hilemizi yazalım. Şimdi burası açık oluyordu MTA'da. Şurayı da kırıp girebiliyorduk. Acaba şimdi kırabiliyor muyuz? Bir bakalım. Aa, kırabiliyoruz. Ama altı kapalı. Durun bakalım. Şöyle olması gerek. Ama bu motorla olmayacak eminim. Şöyle. Hayır, olmuyor.
Evet. Bir de diğeriyle denemek lazım ama onunla da olacak mı hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi buraya girmenin pek bir lüzumu yok zaten. İçinde önemli şeyler yok ama ben yine de o motoru bulabilirsem yine deneyeceğim. Şimdi sıradaki bölüme bakayım. Bakamadım. Siz mavi ve kırmızı arabalar gördünüz mü? Onlar hayalet arabalar. Güzel olmuş video. Eline sağlık demiş. Okan Keskin. Evet, hayalet arabaların ne bok olduğu hakkında hala hiçbir fikrim yok. Tekstürlerine falan baktığınızda o arabalar hakikaten hasarlı görünüyor. Hani tamir etmek falan kurtarmıyor yani onun hasarını gidermek için. Ve bazıları kendi kendine gidiyormuş falan. Onun da sebebi genelde arabaları yokuşlara koymaları. Buyurun, onlardan bir tanesi burada. Ama bu kendi kendine gitmiyor. Ve şey var mı bende? Heh, gece görüşte bakıldığında içinde bilmem ne uzaylı muzaylı görünüyor diyorlar. Gördüğünüz üzere bir bok gözükmüyor. Hadi bununla devam edelim oyunumuza. Ama ilk önce şunu çıkarmak istiyorum. Bu arabayı istediğiniz kadar tamir edin beyler.
For all you people to enjoy.
Bir hani düzelmeyecek yani.
On with the classic rock and roll.
Çünkü bunun şekli direkt olarak böyle, tasarımı böyle. Neden böyle yaptıkları hakkında ise dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Bir yandan şimdi o motoru arayayım, bir yandan sorulara devam edeyim. İbrahim Games demiş ki ben UFO gördüm, UFO gördüm. UFO gördüm, inanmıyor olabilirsin ama gördüm, resmen yanından geçiyordum mod olmadan. Görmenin tek bir yolu var. Area, Arena. Yine Arena demişsiniz oğlum. Arena 51 de lan. Arena 51'de UFO inme yerinin en üst katına çıkıp bakarsan görürsün bence. UFO inme yeri ne oğlum? Hani o kuleler... Dur bir deneyeceğim. UFO inme yeri gibi bir yer yok orada ama. Hani benzer bir yer varsa beklerim. Saat maat belirtmiş mi? Hani o kadar da kuru bir sallama yapmamışsındır umarım. Evet, saat falan da yok. Bir şu kulelerden birine çıkacağım rastgele. Ve bekleyeceğiz. Beyler size defalarca söyledim. Bakın şu alanın UFO'larla alakası yok. Sadece bu gerçek hayatta olan bir yerin referansı ve gerçek hayatta orada işte uzaylılarla ilgili araştırmalar falan yapılıyor lan bu işte. Hadi bekleyelim biraz.
Bir bok yok beyler. Yeter. Bıktım. Neyse ben sıradaki soruya geçeyim arabama binerekten. Bu ne la, burada mavi bir şey var. Bakın yeni bir gizem. Za. Dildo ile aynı renk. Hemen telefona bakayım. İbrahim Games dediğin şey yok arkadaşım. Yok, çıkmıyor. Ki hani bunu sadece işte oyun saatiyle 3 saat bekledim, hani az biliyorum bekledim ya, bunları ben de denemedim değil. Gerçekten bir bok çıkmıyor. Ha, sıradaki yorum neymiş? El Castillo del Diablo'da Carl yazan mezarlığa Big Smoke'un arabasıyla çarpınca Carl yazısı değişiyor. İlla Big Smoke'un arabası olması lazım. Başka cisimlerle çarpınca olmaz. Yazı Effigy gibi bir şey oluyor. Bir de U yolu var San Fierro'da. Oraya arabayla çarpınca giriyorsunuz, ışınlanıyorsunuz. Evet, o yolu biliyorum, gösterdim size. Tamamen oyun hatası. Grey Hell denilen alana düşüyorsunuz. Oradan kaynaklanıyor. Tuhaf bir köy gibi bir yere. Sürekli o köye atmıyor bu arada. Şimdi şu Carl yazan mezar taşını da biliyorum. Big Smoke'un arabasıyla çarpmayı bir deneyeceğiz bakalım da Big Smoke'un arabası şu an bende yok. Ama onu da denedim bir arada. Bir dakika, o mezarlığı da size göstermek istiyorum da şimdi karanlıkta görünecek mi hiçbir fikrim yok. Evet, devam. Oha, çıkamıyor lan, ölmüş zaten o. Ne uğraştırıyorsunuz beni? İn. Koş. Bakın sizin için zifiri karanlıkta gidiyorum, mezarlığa gireceğim. Mezarlık parlıyor bakın. Ve vil ve vil. Hangi taştı o şimdi? Şuydu galiba. Bunda mı karlı? Evet. Yok. Bu mu lan? Ay zaten pek karla da benzerliği yoktu o yazın, hatırlıyorum da. Carl. Evet. Bunun tam tersi olması için arkasına mı bakmamız lazım? Hayır. Diğer taşta normaldi galiba. Oğlum ikisinde de Carl ters yazıyor yalnız. Evet ama hakikaten Carl yazıyor. Bir dakika. Başka taşlara bakıyorum. Bunda düz yazıyor galiba. Böyle.
Hayır. Ya neyse, sonuçta şu iki taşta yazıyor. Karlı ama ters yazıyor. Tamam deneyeceğiz. Şurada görüyorsunuz bakın altını çiziyorum. Ama ters yazıyor. Şöyle C A L L, yani Raj yazıyor. Raj. Raj. Evet, bu köyde hayalet gibi birini yakalayan birini görmüştüm bir videoda. Bakalım. Gerçi size bir kanal önereceğim bu gizemler için. Ben pek başarılı değilim bu tip videolar yapmakta. cf0x306 idi galiba adamın adı. Neyse ben onu alta not alırım. O adam bayağı burada koşan birisini yakalıyordu. Hatta böyle benim burnuma ne olmuş lan? Bakın lan, kanser oldum size video çekeceğim diye. Neyse o adam bu köyde birini yakalıyordu ve dürbünle izlerken adam böyle kendi kendine yok oluyordu falan ama mod mudur bilmem ne, hiçbir fikrim yok. Ama yani gizemliydi hakikaten. İyi izlersiniz onu da, ben arabama geri dönüp sıradaki soruya bakıyorum. Bende silahlar gelmiyor. Ne alaka lan? <laughs> Evet kardeş, bende de olmuştu. Arkadaşımla dürbünle araştırdığım için bilmem ne kıç baş baş. Bir dakika okuyorum. Şuradan arabama binip öyle okuyayım. Bir dakika lan, ben bu arabayı burada bırakmamış mıydım? Dırırırıt. Asiktir. Hakikaten aşağı mı geldi yoksa? Dur lan, şüphelenmeye başladım ben bu arabadan. Nerede benim gece görüş gözlüğüm? Evet. Bir bok yok gördüğünüz üzere. Şu ceset torbalarına da gece görüşle bakmak istiyorum. Oyun donmaya başladı bu arada. Evet. Gördüğünüz üzere burada da bir bok değişmedi. Ben videoyu durdurup tekrar başlatacağım çünkü kasmaya başladı. Dara. Gözlüksüz başladım hemen. Ha bu arada ilginç bir gizem daha göstereyim size. Bunun pek önemli bir şey değil. Sniper'la şu olay. Bu GTA 3, GTA Vice City, San Andreas hepsinde var. Tak. Oğlum çok saçma değil mi lan? Bir de bunu ben San Andreas multiplayer'da da yapıyordum. Bütün oyuncular görüyordu böyle salak salak. Ha şu El Diablo'ya gelmişken çok çok meşhur bir saçmalığı daha açıklamak istiyorum. Oradaki mezarlığa satchel atıp patlattığında hayalet çıkıyormuş falanmış. Durun bakalım. Ha, onun sahte olduğu çok belli de millete inandıramadım sahte olduğunu ya. Dur, arabayı yine burada bırakıyoruz. Bakalım aşağı doğru gidecek mi? Gitmiyor. Dur şimdi bu aklımızda kalsın. Arabanın durduğu yeri de kaydettim. Tamam. Dur şimdi her mezar taşına bir bomba koyacağım bakalım.
Evet, patlatıyoruz. Gördüğünüz üzere bir bok olmuyor. Evet. Oo, yağ eritiyorum lan. Arabamıza geri dönüp sıradaki soruya geç. Az siktir, araba yok. Ha, burada. Oha, daha aşağıda değil lan galiba. Uhu. Neyse. Sıradaki soruyu okuyayım şimdi. Modla aktif oluyor ve Samara çıkıyor. Evet, Samara'yı biliyorum. Evet, o mod. Radyoaktif atık kutusu. Ve bir de oyunun sonunda bu modlu diyor. UFO kafeye gidip biraz oynayıp bir şeyler yaparsan biraz uzaklaştığında UFO seni çekiyor ve El Del Casino del Diablo'daki hayaletle konuşturuyor. Ama bu modmuş, adam altına çizmiş yani. Hayalet araba dediğiniz şey var ya, o bir hata. Rockstar Games arabaları eski köylere bırakmıştır fakat bir sorun nedeniyle yamaça spamlanıyorlar. Evet, doğru diyor adam. Oradan kayıyorlar. Evet, tam böyle rampada durduğu için kayıyor ve hepsi kaymıyor. Sadece bir tanesi olması gerekiyor. Game Over TR. Ben El Casino Diablo'da hayalet gördüm. Çalışır mı bilmiyorum ama El Casino del Diablo mezarlığına uzaktan kumandalı bomba at. Az önce denedik. Bu mezarlığın üzerine dürbünüyle iyice bakarsan Karl yazdığını görebilirsin. Evet, onu da gösterdim. Oradan bir 10 adım falan uzaklaş. 5 dakika bekle, onları patlat, hayalet falan çıkıyor. Bir sik çıkmıyor arkadaşım. Bunu da söyleyeyim sana. Ve bir yerde 6 tane ceset torbası var. Var. Bir köyün ortasında Samara'nın kuyusu var. Hani halka filmi vardı ya, o kuyu. Samara mod beyler. Onu artık yemezler yani. Deniz Yüksel. Ben portal buldum. Modsuz bir duvara çarpıyorsun ve portallanıyor başka bir yere. Evet, bunu da az önce değinmiştim. Onu göstereyim size hemen. Abi o ilginç bir şey değil yani. Şurada olması lazım. ATV ile daha rahat oluyor ama ben direkt olarak arabayla da deneyebilirim. Şu an umurumda değil. Nerede? Şu yol. Şurası. Veya tam neresiydi hatırlamıyorum da ben random şuraya atıyorum. Hemen hile yazalım arkadaşlar. Jump jet. 8 8 8. Aha, uçak geçiyor lan. Her bir de beyler intihar uçakları var. O gerçek ama. Yaşamışsınızdır bu oyunu fazla oynadıysanız. Durup dururken üstünüze uçaklar düşer. Onunla ilgili hiç video bulamadım ama hani bilgi veren var onunla ilgili. Ama ben pek bir bok bilmiyorum. Ve hani durup dururken yanınızda kenarınızda bir yere uçak düşüyor. Ve dikleme iniyor adam yani. Hani oyun hatası falan da değil. Ha, olabilir tabii ki de. Bilemem. Ha, bu sırada başka bir şeye bakayım. Demişim ki portal derken ne kastettiğini anlamadım. Yanlış demişim. Anladım şu an. Ayelle.
Bir dakika, ben şuraya bir ulaşayım. Hem soru okumak hem uçak sürmek zor oluyor. Şöyle bir sol yapalım. Oo, donuyor yine. Tamam, düzelttim. Oha, yine 12 FPS'ye düşüyor oğlum. Bu ne rezillik lan. Aa. Sıçayım. Abi bu ne saçmalık ya. Videoyu durduruyorum, FPS yüzlerde başlıyorum 15. Ha. Hem onu abi tam şeyi bulduk, motoru. Yani böyle şanssızlık mı olur ya? Neyse, ben size şu ışınlanma şeysini bir göstereyim abi. Ve beyler bu sadece göstereceğim yerde olmuyor. Birçok yerde hani kaza eseri karşılaşabilirsiniz. Ama ilginç bir şey mi? İlginç bir şey, evet. Hani neden sizi o köye atıyor? Ben sıradaki soruya bakmak istiyorum ama yol çok... Wow, burası deniz. Ha siktir, dur. Uhu. Stop right there, pervert. Böyle. Oğlum çok kasıyor lan. Kötü durumdayım dostlar. Tamam lan, istediğin kadar don. Bu sefer kaydı durdurmak gibi bir planım yok. Hadi Flash. Sen deliysen ben de deliyim. Hiç şikayet de etmeyeceğim şeyden, FPS'in düşmesinden. Hadi bakalım. Beyler, bu arkadaşların bahsettiği yer tepesinin aha. <laughs> Ulan. Neyse, hemen göstereceğim daha fazla sinirlenmeden. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika, şuraya bir bakmam lazım. Abi hatırlamıyorum ki ya. Şu duvardı. Bu duvar olduğundan eminim. Ama yanlış hatırlamıyorsam şu Fraps'in yapımcısının götüne benzeyen şu uzun çizginin yanına çarpmamız gerekiyordu ATV ile. Ama ben motorla deneyeceğim. Umarım düşmem. Evet, yardırıyoruz. Evet, 17 FPS ile yine çok güzel ya. Abi hiçbir videoda bu kadar sinir olmamıştım gerçekten. Ne oldu lan? Oha, motorun yarısı girdi. Ah evet. Düştük Grey Hell'e. Burası Grey Hell beyler. Veya Blue Hell de diyen var. Evet, geri zekalı gibi düşmeye. Evet, doğduk bir yerde. Ne oldu? Köyde falan doğmadık. Ne oldu şimdi?
Bak doğacağım dedim dedim, bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Ve bu arada beyler evet, bunu arkadaşların bahsettiği olay az önce bizim yaşadığımız olaydı. Ve bahsettikleri köy de şurası. Neden orası? Çünkü Grey Hill'e düştüğünüzde sizi yakın bir yerlere spamlamak zorunda oyun. Köy de buraya gayet yakın olduğu için o köyde başlıyor. Tabii insanlar bunu çok ilginç buluyor. O köyde şu donumasa şu köprünün arkasındaki şey dinlenme tesisi gibi bir yer. Köy değil yani. Arkadaş öyle yazmış. Ben de öyle dedim o yüzden.
Doesn't stand for public electricity, physical education, y'all.
Evet. FPS 0. Lanet olsun.
Although a lot of you West Public Enemy with a song that's close to my heart.
Evet burası. Oo, kalabalık lan burası bugün. Pazar diye mi acaba? Gerçi bugün pazartesi. Siktir. Tam şurada spawnlanıyor olmanız lazım. O ne lan?
The government wants you to listen to country music, y'all.
Ulan testereli biri var zannettim. Flamethrower varmış.
Country music.
Bildiğin heyecanlandım ya.
Right now, Forthright MC 1.
Evet, az önce klavyem bozuldu ama tekrar düzelttim. Şimdi şu Flamethrower'ı almak istiyorum ben. Oo, iyiymiş. Amen. Hemen sıradaki soruya geçeyim ben o sırada. Ben çok fazla UFO'larla falan araştırma yaptım. Ama Area 69'da gerçekten uzaylılar falan var. Onları incelemek için makineler var. Arkadaşım zaten gerçek bir yerin referansı olduğu için ve o referansı olduğu yer uzaylı araştırmaları yapılan bir yer olduğu için çok normal. Ama uzaylı olması saçma. Connor Kenway yazmış. Assassin's Creed 3'ten fırlamış bir abimiz. Ajer Mior Gaming. Evet. Majör minör gibi geldi ama. Abi benim adım da Mert. İkinci bölüm ne zaman gelecek? Şu anda geliyor. Nasıl UFO buluyorsunuz? Videoda anlattım. Barış San Andreas. Hemen okuyacağım, şu ateşten bir uzaklaşayım. FPS yine yerlerde sürünüyor bu arada. Sikimde değil. Ben Barış Kantık nick değiştirdim arkadaşlar. Bazı fotoğraflar çektim. Köy mezarlığında kar yağdığı doğrudur ama carp gibi görünüyor. Hayır, öyle görünmüyor. Ters sadece. Ve oranın büyük tek tabutu açık. Resimlerini çektim. Resimlerden oluşan bir video çekeceğim. Evet, görmüştüm o videoyu. O tabut, o tabut. Senin bahsettiğin tabutu biliyorum. Başka bir mezarlıkta o ama o tabut zaten açık. Sen niye ben açtım diyorsun arkadaşım? Yemezler. Diğer partlar ne zaman şu an? Halis Özcan. Mert abi de çölde mezarlık var. O mezarlıkta cim falan çıkıyor. Cim? Çim? Ne? Neyse. Barış Kantık. Bir şey soracağım. Area 51 ile 69 farklı yerler mi? Hayır. Area 51 gerçek hayattaki versiyonu, 69 buradaki referansı. Ya ikisi de aynı yeri temsil ediyor. Hemen yeni bir soru. Mert kardeş, sen video ile tarlayı kanıtla dersen pek ne tarlası lan?
Bir dakika. Dersin belki motor veya traktörün farları falan vardır diye ama o traktör motorunun farları o kadar uzun olacağı, yani basbayağı bir yuvarlak tarlanın ortasında.
Now the beat'll be soft while the fire's out. So take your hat off your hips and baby, let's work out. No leaning on the wall, don't stand around.
Ne diyorsun oğlum?
So are you ready? For what? For the beat every now.
Oğlum Google Translate de mi yazdım bunu?
Because people come to see me. Some people want to be me. Pretty young ladies want to L-U.
Bir de Mert kardeş istersen git bak, sınırı yeni geçince tarlalar falan var.
The beat's so bad that at 9 o'clock in the morning What are all these people talking about inversion therapy?
Sanırım tamam.
Talking about face your fears.
O tarlalarda etrafa herhangi bir ışık kaynağı yok ama tarlanın tam ortası parlıyor gibi.
I got some therapy for you. I'm the Godfather.
Epsilon tarlasını diyorsan evet öyle bir şey var. Parladığı yerde traktör var, bir de motor var. Videodaki senin kullandığın motorun aynısından.
With your host, Forthright MC.
Evet, Truth Farm'ı diyorsan beyler bir de bu oyunda Epsilon tarikatı diye bir mesele var.
Mikey, where are you? Ha! You can't see me. My invisibility cloak is on.
Gerçek hayattaki bu dini şeylere falan bir gönderme olsa gerek.
Oh, Mikey, stop drawing pentagrams on all the doors.
Milleti kandırıyorlar.
It's the fantasy game that's sweeping the country, the Cavern of Sorrow.
Ve para alıyorlar bunlardan. İşte adamlar yalan bir din oluşturmuş yani.
Learn about our exciting history and have fun, too.
Peygamberleri de Chris Formage diye bir adam.
I'm a holy warrior on a quest.
Radyoda falan bu Chris Formag'ın röportajlarını duyabilirsiniz ve bazı karakterler bu tarikatın sloganını yapıyor.
I'll kill you if you don't believe like I do. You can't beat me, stupid. I'm invisible. I got invisibility seeing glasses, dumbass.
Onlara Truth diye bir adam vardı grup görevlerde.
Lord Zad the Wizard gave them to me. Remember our adventure at Gash Canyon?
O adam da bu tarikatın bir üyesi. O yüzden onun tarlasında göndermeler var buna.
Gather ye friends and embark on historical adventure.
Ve tarlada şey var, bu arkadaşın dediği gibi.
Cut your head off with my sword.
Tarladan sürekli mavi ışıklar geliyor.
Oh, no, you won't. I have a metal neck given to me by Gorath the Bat Dog.
Doğru. Gösteririm.
I got him when we traveled to the nether regions of Gorthback.
Ama ya 8 FPS'le gösteremem. Şu anda FPS'im 1 oldu hatta.
There I had 8 wives, 47 kids, and other concerns.
Nasıl UFO buluyorsunuz? Ulan videoyu niye izlemiyorsunuz arkadaş?
The Cavern of Sorrow!
It's not just a game, it's a secret society of special friends.
Bakıyorum.
Will you find the Cavern of Sorrow, or will it find you?
The Cavern of Sorrow.
Ben o Barış Kantık demiş ki ben o haritada baktım bir şey bulamadım.
I'm about to open up a whole new world for y'all.
Bence saçmalık. Evet çok doğru demişsin.
This man paved the way for a whole new generation of artists. I want y'all to listen up. The Big Daddy Kane, Big Daddy!
O harita UFO'ların olduğu yerleri gösteriyor.
And no talking during this song.
Hayır göstermiyor.
Listen and show your respect.
Bazı yerde akşamleyin, evet. Yazı çıkıyor duvarlarda. Evet doğru. Gizemli cesetler, bir hayalet kasaba var. Durursan hayalet görüyorsun. Yeti var. Bir 3 bir yerden can başka bir kasabaya düşüyorsun.
Creating drama when I'm on the scene, and I pack 'em in mean, like Bruce Springsteen. Violent style is wild and meanwhile, put on trial a rap powder, exile, making trouble and stumble, and the rubble just crumble.
Evet. Error. Evet o yazıyı göstereceğim şimdi.
And I'm still calm and humble. You need another helping hand to swing on.
O harita UFO'ların bulunduğu yer.
I stand alone, but still you gotta bring on your best.
Hayır değil. O kafeye saat 20.00'da girersen önünde mavi bir ışık yanıyor.
Cagney and Lacey, Starsky and Hutch, but they still can't face me.
Saat kaç şu an?
And if I may make this one thing here clear, that's for you not to come near.
Ha biraz var. Bekleyin.
Period. For I ain't bugging or delirious. My swift tongue's like a sword, that's how severe it is.
İn aşağılara abi ya.
And I can slice and dice a Fisher Price MC that thought he was nice into minute rice.
Single-handed, I ain't with that band stuff. 'Cause see a scratch a record like flakes of dandruff.
Abi o UFO kafedeki gördüğün harita daha önce UFO inmiş yerler.
And the mic I ravage, not like a savage, but in my own way of doing damage.
Aslında biraz dikkat edersen GTA San Andreas haritasının yırtılmış bir sayfası.
As I design a genuine line of the flat top grooves in 89.
Hayır. GTA San Andreas haritasının beta versiyonu o gördüğünüz. Ama o noktaların cidden çözülüp çözülmüş değil bence. Bir iki gibi gidersen yukarıda bir ışık süzmesi patlıyor. Daha sonra aşağı düşen bir şey oluyor sana doğru. Sonra tam sana gelirken yok oluyor. Saat verdin mi? Saat vermemiş. Hı, denerim birazdan. Tamam. Yorumlar bu kadar. Şimdi göstereceğim birkaç şey vardı yorumlardan öğrenip onları hemen bir göstereyim size. İlk önce mezarlıkta çıkan, akşam çıkan yazıları göstereyim.
Take two of the man with soul that you probably know.
Evet, save ile mave ile düzelttim tekrar. Saatin 8 olmasına çok az var. Ben niye hile yazamıyorum? Ha, güzel. Ha. Evet, ondan sonra buradan mezarlığa doğru yardırıyoruz arkadaşlar. Baba kaka. Evet. Oğlum. HSM. Tamamdır. Haritada tekrar göstereyim bu arada. Neresiydi mekanımız? Aslında hava kararmadı lan. Ben ilk önce şu 8'de bir ışık hüzmesi ışık hüzmesi diyen adamın şeyine bakayım. Burası. Ya. Hemen acele etmem gerek oraya. Hemen acele etmem gerek. Hemen acele etmezsem olmaz. Alın size ışık hüzmesi lan. Oğlum çok az kaldı, yetişmem gerek. Bu arada oraya gidince durdurup soruyu tekrar okumam gerek. Neyse, ben anladım ne demek istediğimi. Kafeye de gireceğim, önünde de bekleyeceğim. Bakayım ışık hüzmesi kıçbaş Yehova Mehova beni oradan alıp götürecek. Ya da yani önüme çıkıp kaybolacak mı? Otoyoldan gidelim. Ve tekerleklerimizi açalım. Git de buradan git. Ben yoldan gitmek istiyorum. Canım istiyor. Oğlum. Yahu. Evet arkadaşlar, böyle yola inmeye çalışıyorum. Kes la gerizekalı. Bu şekilde yola inmeye çalışıyorsunuz. Lan sus. Neyse, bu şekilde yola inmeye çalışırsanız kesinlikle öleceksinizdir. Tamam, kes sesini. Evet, 8'i 27 geçiyor şu an ve bir bok olduğu yok. Tabii ben yeni geldim. Kesin ondandır. Evet, bence de ondandır. Lan. Evet, burada salak bir UFO'muz var.
İçine girelim, UFO resimlerine bakalım. Bilardocu adama dildo sokalım. Ondan sonra yürüyelim. Beta haritamıza bakalım. O noktaların hala anlamını anlamıyorum. Seni dildoyla dövelim. Bakın bakın, ışık hüzmesiymiş, gördünüz mü orada? Bakın fotoğrafta hem de San Andreas'teymiş gibi görünüyor. Ya arkadaşım, kavga mı istiyorsun ha? Come on. Tamam. Ne bağırıyorsunuz lan? Şöyle göstereyim. Bakın beyler, bir ışık hüzmesiymiş. Tam bana dedikleri gibi. Burada da bir Bobcat muhtemelen. Hemen çıkıyoruz. Saat 9 oldu çünkü. Bizi bir ışık hüzmesi alacak mı acaba? Evet, uçakla balıklama daldım mezarlığa ve ölmedim. Gördüğünüz üzere bakın duvarların rengi açılmış biraz. Ve burada şu yazı yoktu. Bilmem dikkatinizi çekti mi? Sonradan bu gece geliyor işte. Gece gelen yazılardan biri Ghost Graffiti. Hey, dur bakalım. Başka bir de şu küçük yapının arkasında da çıkıyordu. Bu var mıydı bilmiyorum. Ama muhtemelen bu da sonradan gelenlerden. Burada da var. Burada da var. Şimdi bunu hata falan olduğunu düşünen varsa bence değildir. Çünkü hani hata olsa bile hani beta'da şu bina yoktur bence. Çünkü böyle hata niye olsun? Hani mesela hata olmasının tek yolu mesela beta'da şu bina yoktur. Buraya grafiti yapılmıştır. Her zaman görünecektir ama işte oyunun tam sürümünde buraya bina koyulmuştur. Bu arkasında çıkmıştır. Hani tek hata olma yolu bu. Betasında böyle bir yer yoksa adamlar niye gelip hani hiç görünmeyen bir yere şöyle bir grafiti eklesin yani. Ya bence bunun bir numarası vardır. Bence bu bir hata değildir. Şurada da var, görüyorsunuz bir tane. Ne yazıyor lan? Ballas mı yazıyor? Evet. Neyse beyler, bugünlük benden bu kadar. Yeni bir konuya geç. Evet, bu arada şunu da belirtmek isterim ki bundan sonra bu konu hakkında, hani UFO'lar konusunda soru almayacağım. Yeni bir konu bulduğumda onunla ilgili video çekerim. Onun hakkında sorular alacağım. Görüşmek üzere. Şöyle bir şekil verelim.
Watch where you go.